BEKLENEN ADIM ATILDI zira Cumhurbaşkanı Erdoğan Rusya Devlet Başkanı Putin'le telefonda görüştü ve tahıl koridoru anlaşması iki liderin de elbette en önemli başlığıydı. Erdoğan koridorun devre dışı kalması kimsenin yararına değil dedi ve Rusya'dan da yanıt geldi.
Karadeniz Tahıl Koridoru'nun uzatılması konusunda hemfikiriz.
Ukrayna ile devam eden savaş, sona eren tahıl koridoru anlaşması. Erdoğan Putin'le telefonda görüştü. O iki kritik konu ele alındı. Rusya on yedi Temmuz'da çekilmişti tahıl koridoru anlaşmasından. Birleşmiş Milletler'in çabaları Putin'i ikna etmeye yetmedi. Devreye bir kez daha Cumhurbaşkanı Erdoğan girdi. yirmi gün önce Zelenski ile konuyu masaya yatıran Erdoğan bugün de Putin'le konuştu.
Afrika ülkelerinin problemlerini süratle Sayın Putin'le müşterek kaldığımız gibi devam ettiririz.
Tahıl koridorunun uzun süre devre dışı kalmasının kimsenin yararına olmadığına, en büyük zararı da tahıla muhtaç gelir seviyesi düşük ülkelerin göreceğine dikkat çekti Cumhurbaşkanı. Anlaşma döneminde yüzde yirmi üç düşen hububat fiyatlarının anlaşmanın durmasıyla yüzde on beş civarında arttığını anlattı mevkidaşına. Rusya'dansa açıklama Kremlin sözcüsünden geldi. Peskov talepler karşılandığında tahıl anlaşmasına dönülecek dedi. Rus lider Putin geçtiğimiz günlerde ya ben gideceğim ya da Erdoğan gelecek demişti. O programda belli oldu. Putin önümüzdeki günlerde Türkiye'yi ziyaret edecek.